Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir gün daha geride bıraktık. Bugün günlerden 22 Haziran Perşembe ve ben bugün toplamda 6 saat 50 dakika yani 7 saat civarı çalıştım. Şöyle kronometremden de göstereyim. Benim için güzel ve verimli bir gündü. Her ne kadar <laughs> to do list'teki yapılacaklar listesini tamamlamasam da yine de güzel bir çalışmaydı. Aslında bugün hedefim arkadaşlar böyle bir 10 saatleri, 10.30-11 saati görmekti. Hani burada saat odaklı gitmiyorum çalışırken ama yapmam gerekenler ancak o saatte tamamlanıyordu. Ama bugün saat 6.30 gibi annemle bir AVM'ye gittik ve hani <laughs> günün yarısı gitti. O yüzden geri kalanını yapamadım ama yine güzel çalıştım bence. Şöyle ajandamdan size neler yaptığımı göstereyim. Toplamda bugün 5 saat TYT fizik çalıştım. Evet <laughs> arkadaşlar, yanlış duymadınız, 5 saat TYT fizik çalıştım. İlk önce sabah kalktım. Saat 8'de masadaydım. 3 saat TYT fizik konu anlatımı yaptım. Şöyle göstereyim. Özcan Aykın'dan yaptım arkadaşlar. Ben fizikte fiziğim iyi olduğu için hani böyle her konuda da böyle işte çok yoğun konu anlatımları yapmıyorum. Mesela bu 5 saatte basıncı bitirdim. Katı, sıvı, gaz, işte Bernoulli ilkesi, akışkanlar vesaire. Tüm basınç bitti bu 3 saatte. Daha sonra geriye kalan işte 2 saat, 2 saat 15 dakikada buradaki basınca ait neredeyse çoğunu çözdüm. Yani %70 falan bitti. Şöyle göstereyim. Devamında hareket geliyor. Neden harekete bakmadın diyeceksiniz. Koçumun verdiği listeye göre basınç vardı sırada ve o da basınçtan devam etmemi istedi. O yüzden basınçla devam ediyorum. Hem benim için de bir nevi iyi oldu. 10. sınıftaki konularda olduğu için çok daha tazeydi bilgilerim. Şöyle göstereyim. Buradan bayağı bir çözdüm. Yani bir 3-4 test falan kaldı. Onlar da gerçek hayat uygulamaları. Şöyle. Daha sonrasında buradaki oynatma listesinde hatta notlar da aldım. Size onu da göstereyim arkadaşlar. Ben bu notları topluluğa atmak <laughs> istiyorum. Ama bir türlü nasıl atacağımı bulamadım. Yoksa hani gayet bunlara güzel böyle not aldım. Önemli noktalarını şöyle göstereyim. Bu şekilde yaklaşık 5 saate aşkın bir fizik çalışması yaptım. Daha sonrasında 45 dakika paragrafımı çözdüm günlük. Normalde ben biliyorsunuz IQ paragraftan çözüyorum. Ama elimde bu karekök de vardı. Böyle bir farklılık olsun diye karekökten de çözdüm. Ama hani IQ paragrafı da devam ettireyim diye bir test bundan da çözdüm yine. Zorlandım. Yani bunun büyük çoğunluğu duruyor. Şöyle göstereyim zaten. Çok az çözmüştüm bundan önceden. Buna birazcık başladım. Yani seviyesi zor değil ama böyle düşündüren soruları var. Öyle söyleyeyim. Yani okuma anlamaya biraz kayıyor. Daha sonrasında 60 dakika TYT matematik baktım arkadaşlar. Maalesef soru <laughs> çözemedim. Sadece şu Mert Hoca'nın kaçıncı gün yaptım hemen buradan göstereyim. İşaretlemeyi unuttum galiba, evet. 10. günde bu rasyonel sayıları yaptım.
Şöyle. Ben gayet beğeniyorum Eyüp Hoca <laughs> nereden çıktı? Mert Hoca'yı ama bu Eyüp Hoca da 3D kampı başlatacakmış. Bazı işte böyle kilit konular mesela polinomdu, fonksiyondu falan onları Eyüp Hoca'dan da dinlemeyi düşünüyorum. Çünkü Eyüp Hoca'nın anlatımını da çok beğeniyorum. Bir saat buradan baktım. Bu arada koçumla bir tatil planı yaptık arkadaşlar. Tatile gidiyorum cumartesi günü ve dolayısıyla yeni bir düzen olacak. Yani yine de 10 gün az bir süre değil ve hani bu kadar çalışma düzeni oluşturmuşken kırılma noktasına gelmiş gibi olacak biraz. Ne yapacağım tatilde arkadaşlar? Fix, TYT problem, geometri ve paragraf bunları yapacağım 45'er dakikadan. Yanında da TYT matematikte bu. Nerede TYT matematik kitabım? Neyse içeride kalmış. TYT Matematik 3-4-5 yayınlarından da soru çözümüne devam edeceğim. Konuları dinleyeceğim. Vallahi orada nasıl internette dinleyeceğim <laughs> hiç bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu bir aylık süreyle YouTube Premium alacağım ve o şekilde devam edeceğim. Tatilde bu arada çok kasmayacağım. Zaten <laughs> senede bir kere 10 gün tatile gidiyoruz. Onda da kafamızı derse şişirmeyelim dedim. İşte 4 saat falan bakacağım maksimum tatildeyken de. Bugün dediğim gibi böyle 7 saate ulaştım. Bence fena değildi. Ama üzüldüğüm bir nokta <laughs> paragraf baktım ama problem ve geometriye bakamadım. TYT Türkçe'ye bakamadım. Dediğim gibi dışarı çıkmasaydım onlar da yetişirdi ama artık yapacak bir şey yok. Yarın toparlamaya çalışacağım. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.